Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz minik kalpli berenin yapılışını anlatıyor olacağım. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Gayet güzel, kullanışlı bir bere hazırladım sizler için. Ben yetişkin için ördüm ama bu boyut bence yeterli. Bir çocuk için de bu şekilde aynı sayıları kullanarak yaparsanız, boy kısmını bir tık kısa yaparsanız çocuk için de kullanabilirsiniz. Bence gayet kullanışlı olacaktır. Ben üç renk tercih ettim. Siz dilerseniz iki renkli de yapabilirsiniz. O şekilde de gayet güzel olacaktır. Dikişsiz, bakın herhangi bir dikişi yok. Çünkü misinalı şişle ördüm. Döne döne örüp hazırlıyoruz beremizi. Üç rengimden de birer yumak yeterli, zaten artıyor. Yeşil ipimden bayağı bir arttı. Böyle ölçülerden bahsetmek gerekirse bakın en olarak yirmi iki santim. Şöyle tepe noktasından boy olarak lastik dahil baktığımızda yirmi üç santim. Bu şekilde örüp hazırlamış oldum. Gayet güzel oldu. Dediğim gibi ipim orta kalınlıkta. Bu ölçü yeterli geliyor bir yetişkin için. Evet, videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak beni oradan takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi beremizin yapılışına geçelim. İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. Bu bere modeli için üç tane renge ihtiyacımız olacak. Ben bu tarz renkleri tercih ettim. Siz dilerseniz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Hiç olmadı iki renk kullanırsanız o şekilde de gayet güzel olacaktır. Şimdi iplerimin hemen markalarından bahsetmek istiyorum. Fikir olması açısından genelde marka soruluyor. Bu iki ipimin markası bakın bu şekilde Rosette Montana ipi. Bu yeşil ipim de yine aynı şekilde. Bu beyaz ipim de ören bayan favori ipi. Akrilik ipler kullandım. Siz dilerseniz yün içerikli ipler de tercih edebilirsiniz. Ama dokuları güzel. Ben sevdim. Hemen etiket bilgilerinden de bahsedeyim. Şu iki ipimin yüz gram yüz on metre. Bu şekilde iplerimi tercih ettim. Hemen bundan da bahsedeyim. yüz gram iki yüz on metre bu beyaz ipimde. İplerimi bu şekilde gösterdikten sonra uygun olarak da beş buçuk milimli şişlerimi kullanacağım. Ben yetişkin için bir ölçü belirledim. Siz dilerseniz ölçüyü daha büyük ya da daha da küçültebilirsiniz. İlmek sayımız dört ve dördün katları olacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Yeşil ipimle örmeye başlayacağım. Şöyle ipimi biraz ayırıyorum. Halkamı oluşturuyorum. İstediğiniz şekilde, e, ilmeklerinizi atabilirsiniz. Dikişsiz bir bere olacağı için misinalı şiş kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde dört ve dördün katları olacak şekilde ben toplam olarak yetmiş iki ilmek atarak başlayacağım. Hemen ilmeklerimi atıp geliyorum. Şişime toplam olarak yetmiş iki tane ilmeğimi attıktan sonra şöyle halkamı kapatıyorum.
Bakın ilmeklerimizi bu şekilde atıyoruz. Şimdi ben aslında beremi ördüm. Belirli bir boya gelene kadar örüp tamamladım. Yani kesme işlemine gelene kadar. Şimdi buradan size bir ölçü vermek istiyorum. Bu ölçü size yeterliyse benim başladığım şekilde de başlayabilirsiniz diye. Şöyle önden ölçümü vereyim. Bakın bu şekilde baktığımda yirmi iki santim. Şimdi burada iki ters iki düz lastik örgümüzü öreceğiz yeşil ipimizle. Şöyle beremi bir kenara alayım. Şimdi misinalı şişle ilmeklerimizi bakın şöyle çeviriyorum. Dikişsiz olabilmesi için ilmeklerimi şöyle yerleştireceğim şişime. Şöyle göstereceğim. Bakın ilmeklerimi şişime yerleştiriyorum. Eğer bu tarz şişiniz yoksa, yani daha küçük bir şişiniz yoksa misina olarak şöyle aralardan çıkartıp o şekilde de örebilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Bakın burası bizim başlangıç noktamız. Şu kısa ipimizin olduğu yer. Hemen bakın ilmeklerimi şöyle çevirdim. Yönlerine dikkat ediyorum. Bir tane düzümü örüyorum. Yanına geçtim, ikinci düzüm. İki ters iki düz lastik öreceğim. İpimi kendime doğru çevirdim. Bir, iki tane tersimi ördüm. İpimi karşıya doğru çevirdim. Bir, iki tane düz. İpimi kendime doğru çevirdim. Öne doğru batıyorum. İki tane ters. Bir ters bir düz lastik örgüsü seviyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. İki tane düz örüyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. İki tane düz örüyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde dönerek ilmeklerimizi öreceğiz. İki ters iki düz şeklinde. Şimdi bakın misinanız dediğim gibi benimki gibi şu an büyükse şöyle çıktığında bakın ilmeğim bitti. Ne yapıyoruz? Hemen tekrar ilmeklerimizi yerleştiriyoruz. Şöyle aradan bir yerden çıkartıyoruz. Ve bu şekilde yine örmeye devam edeceğiz. Aslında bakın benim ördüğüm bu şişlerim bakın daha küçük bir şiş ve ilmeklerim yani bere için yeterli kırk santimlik misinalı şiş. Döne döne rahatlıkla örebilirsiniz. Bu şekilde çıkarmakla uğraşmak istemiyorsanız, ama herkes de kırk santimlik olmayabilir. O yüzden bu şekilde göstermek istedim ki hani herkes yapabilsin diye elindeki malzemesiyle ördükçe bu aralardan çıkarma olayı daha rahatlayacaktır. İlk sırada bu şekilde oluyor. İki tane düzümü ördükten sonra iki tane tersimi örüyorum.
Daha sonrasında iki tane düzümü örüyorum. Başlangıç yaptığımız noktaya kadar iki ters iki düz lastik örgümüzü örelim. Başlangıç yaptığım noktaya kadar geldim. iki ters iki düz lastik örgümü ördüm. Burada bir tane yer belirleyici alıyorum. Bakın burası benim başlangıç yaptığım nokta olduğu için bilebilmek adına bu kısa ipten de anlayabilirsiniz ama şöyle bir tane yer belirleyicimi buraya yerleştirdim. Şimdi ipimi karşıya doğru çeviriyorum. Düz ilmeklerimi düz örüyorum. iki tane düz ilmeğim var. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın ipimi karşıya doğru şöyle çevirdikten sonra iki düz, iki ilmeğimi ters örüyorum. iki tane düz, iki tane ters. Lastik örgüsünü bu şekilde öreceğiz. Ta ki istediğiniz kalınlığa gelene kadar. Hemen ben ördüğüm diğer bereden göstermek istiyorum. Bakın şöyle baktığımızda bu boy bana yeterli geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra ördüm. Yeterli dediğim gibi. Siz daha ince ya da daha da kalın örebilirsiniz. Şöyle ikiye katlayıp kullanmak istiyorsanız kalın örmeniz gerekiyor lastik örgünüzü. Şimdi bu şekilde lastik örgümüzü yedi sıra örüp tamamlayalım. Ben e, burada size anlattığım için burada daha e, az bir lastik öreceğim. Bir sıra daha örüp geleyim. Daha sonrasında modele başlayacağım. Lastik örgümüzü istediğimiz kalınlıkta örüp tamamladıktan sonra şimdi örneğimize geçeceğiz. Dediğim gibi burada yedi sıra ördüm. Santim ölçüsü olarak da vermek istiyorum. Burada size ayrı anlattığım için ben kısa başladım. Bakın şöyle baktığımda üç santimlik bir lastik örmüş oldum. Yeterli geldi. Şimdi örneğimize başlayacağız. Örneğimiz oldukça basit bakın. üç tane düz, bir tane beyaz ipimizle düzümüzü öreceğiz. üç tane kırmızı ipimizle düz, bir tane beyazla düzümüzü öreceğiz. Şimdi birlikte başlayalım. Bakın başlangıç yaptığım, işaretlediğim yerdeyim. Şu ipimi burada kesiyorum. Daha sonrasında kırmızı ipimi alıyorum. Kırmızı ipimle yeşil ipimi şöyle dibinden bağlıyorum. Dibine doğru. Şimdi dört ve dördün katları olacak şekilde ilmeklerimizi ayarladığımız için örneğimiz tam oturmuş olacak. Şimdi ilk ilmeğimi bakın. Burada kırmızı ile Bir tane düzümü ördüm. iki, üç tane düzümüzü ördükten sonra e, minik kalplerinizi hangi renkle yapmak istiyorsanız burada lastik örgünüzde de devam edebilirsiniz. Yani lastik örgünüzü hangi renk kullandıysanız kalplerinizi de o şekilde yapabilirsiniz ama ben beyaz kullanacağım. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Şöyle ipimi biraz uzattım. üç tane kırmızıyı ördükten sonra dördüncü ilmeğimi beyaz ipimle bir tane düzümü ördüm. Beyaz ipimi bırakıyorum. Kırmızı ipimi alıyorum. bir, iki, üç tane düz kırmızı ipimle ördüm. Beyaz ipimi alıyorum. Dördüncü ilmeğimi beyazla ördüm. Beyazı bıraktım. üç ilmeğim kırmızı olacak şekilde düz örüyorum. Bakın artık hep düz örgü şeklinde devam ediyoruz. Dördüncü ilmeğimi bir tane beyazla örüyorum. Kırmızı ipimi alıyorum. bir, iki, üç tane düzümü ördüm. Kırmızıyla, daha sonrasında beyaz ipimi alıyorum. Dördüncü ilmeğime bir tane beyaz ipimle örüyorum. Beyazı bıraktım. Kırmızıyla bir, iki, üç tane düz ilmeğimi ördüm. Beyaz ipimi alıyorum. Dördüncü ilmeğimi beyazla düz ördüm. Şimdi devam ediyorum. Bakın misinanız bu şekildeyse hemen ne yapıyoruz? Şöyle ilmeklerimizi yerleştirip uzaktan bir yerden misinamızı çıkartıyoruz ve bu şekilde devam edeceğim. Şimdi beyazdan sonra üç ilmek kırmızı, bir, iki, üç tane kırmızımı ördüm. Beyaz alıyorum. Bir tane düz beyazımı ördüm. Kırmızı ipimi alıyorum. İlmeklerimi yerleştiriyorum. bir, iki, üç tane düz kırmızı ipimle örüyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Dördüncü ilmeğime bir tane beyazla ördüm. bir, iki, üç tane kırmızı ördüm. Bir tane beyaz örüyorum. Şimdi bu şekilde üç kırmızı bir beyaz düz bir şekilde başlangıç yaptığımız noktaya kadar gelelim. Gösterdiğim şekilde başlangıç yaptığım noktaya kadar geldim. Bakın son ilmeğimiz beyaza denk geldi. Bakın burada da üç tane kırmızıyla başladık. Burası tam kalbe oturmuş oldu renkleri. Şimdi kırmızı ipimizi alıyoruz. Bir sıra hiç kalp örmeden, yani beyaz ipimizi kullanmadan kırmızı ipimizle öreceğiz. Bakın beyaz renkle ördüğüm e, ilmeklerimi de kırmızıyla öreceğim. Her bir ilmeğimi düz bir şekilde kırmızı ipimle örüyorum. Bakın şu çekiyorum orayı. Her bir ilmeğimi kırmızı örüyorum. Bir sıra bakın kalpten sonra ördüm. Şöyle ilmeklerimi yerleştiriyorum.
Şurayı da yerleştirdim. Kırmızı ipimle devam ediyorum. Yanına geçtim. Kırmızıyla örüyorum. Her bir ilmeğimizi bir sıra düz kırmızıyla örüp tamamlayalım. Bakın hep karşıya doğru batıyorum. Artık ters örgümüz yok. Lastikte kaldı ters örgümüz. Her bir ilmeğimizi düz bir şekilde bir sıra örelim. Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın ortaya çıkmaya başladı. Başlangıç yaptığımız noktaya kadar bir sıra örüp gelelim. Gösterdiğim şekilde başlangıç yaptığım noktaya kadar geldim. Bakın yer belirleyicimin olduğu yerdeyim. Bir sıra dümdüz kırmızı ipimle ördüm. Şimdi alt sırada yapmış olduğumuz gibi yine bir ilmeklerimizi beyaz ipimizle örmeye devam edeceğiz. Bakın yer belirleyicimin hemen hizasındaki ilmeklerimden örmeye başlıyorum. Bir ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi beyazla örüyorum. Başlangıç bu şekilde. Yanına geçtim. Bir sayıyorum. iki, üç, dördüncü ilmeğim yine beyaz. Bakın alt sıradaki iki beyazın ortasına bir beyaz örmüş olduk. Bu sırada oturtturduktan sonra örneği zaten devamı kolay bir şekilde ilerleyecek. Bakın hemen buradan tekrar göstermek istiyorum. Yer belirleyicimizin hizasındaki ilmekten sonra hemen bakın bir tane kırmızı ipimle ördüm. Daha sonrasında bir tane beyaz ördüm. üç tane kırmızı ördüm. Bir tane beyaz ördüm. Alt sıradaki iki beyazın ortasına denk gelmiş oldu. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dördüncü ilmeğim yine beyaz. Şöyle ilmeklerimi yerleştiriyorum. bir, iki, üç tane kırmızımı ördüm. Dördüncü ilmeğim yine beyaz. Kırmızıyla devam ediyorum. bir, iki, üç tane kırmızı, bir tane dördüncü ilmeğimi beyaz ördüm. bir, iki, üç tane kırmızı örüyorum. Bakın bu şekilde. Alt sıradaki bakın beyazların tam ortasına denk geliyor. Yani aynı şekilde bu ilk sırada kurduğumuz gibi üç kırmızı bir beyaz, üç kırmızı bir beyaz. Sadece başlangıçta dikkat etmemiz gereken bir püf noktası var. Daha sonrasında hep aynı şekilde devam ediyor. üç tane kırmızımı ördüm. Şimdi bir ilmek beyaz örüyorum. Beyazı bıraktım. Kırmızıyla devam ediyorum. bir, iki, üç tane kırmızı. Kırmızıyı bıraktım. Dördüncü ilmeğim beyaz. üç kırmızı bir beyaz şeklinde yine sıra sonuna kadar gelelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda kafanız karışmasın diye şurada bir şey söylemek istiyorum. En son bakın yer belirleyicimin hemen sıra sonu burası. Burası sıra başlangıcı. Beyaz ipimle örmem gereken yerde beyaz ipimle ördükten sonra bir tane kırmızımı ördüm. Şimdi bakın başlangıçta da iki tane kırmızıyla başlamıştık. Bakın sıra sonunda da bir tane kırmızımız var. Aslında buraya baktığımızda yine üç beyazdan sonra üç tane kırmızımızı yan yana örmüş olduk. Şimdi beyaz ipimizle ördükten sonraki sıramızda yine bir sıra her bir ilmeğimizi kırmızı ipimizle örüp dümdüz tamamlayacağız. Bakın bu şekilde bir sıra beyaz ipimizle V'lerimizi oluşturuyoruz. Bir sıra V'lerden sonra beyaz ipimizden sonra bir sıra kırmızı örüyoruz. Bu kadar basit. Hemen her bir ilmeğimi kırmızı ipimle devam ediyorum bir sıra. Başlangıç yaptığım noktaya gelene kadar yine örüp tamamlıyorum. Kırmızı ipimi bakın bu şekilde düz örüyorum. Bakın V'lerimiz ortaya çıksın diye bir sıra kırmızı ipimizle örelim. Sıra sonuna kadar geldim. Bakın başlangıç yaptığım yerdeyim. Şimdi burada yine e, beyaz ipimizle örüyor olacağız. Hemen birlikte başlayalım. Şu yer belirleyicinin olduğu hizadan bakın hemen şuradaki başlangıç yaptığım yerdeki ilmekten örüyorum. Bir, bir tane düz kırmızımı ördükten sonra yandaki ilmeğe, ikinci ilmeğe yine bir tane beyazımı ördüm. Bir, iki, üç tane kırmızı, dördüncü ilmeğim beyaz. Bakın bu sefer V'lerimiz alt sıradaki, bakın şuradan göstereyim, alt sıradaki V'lere denk gelmesi gerekiyor. Şuradan da göstereyim. Bakın şu an kaçıncı V'yi yapıyoruz? Üçüncü V'yi yapıyoruz. İlk yaptığımız V'nin hizasına denk gelmesi gerekiyor. Başta modeli oturtursanız dediğim gibi devamı tıkır tıkır ilerliyor. Üç tane kırmızımı örüyorum şimdi. Bakın beyazdan sonra bir, iki, üç tane kırmızı. Kırmızıyı bıraktım, beyazı aldım. Bakın bu şekilde denk gelmiş oldu ilk yaptığımız V'lere. Beyazı bıraktım. Kırmızıyla bir, iki, üç tane kırmızı örüyorum. Kırmızıyı bıraktım. Dördüncü ilmeğim beyaz.
Alt sıralarda olduğu gibi üç tane kırmızı bir beyaz, üç tane kırmızı bir beyaz ilk yaptığımız V'ye denk gelmesi gerekiyor. Buna dikkat ederseniz sorunsuz bir şekilde yaparsınız. Şimdi daha fazla uzatmayayım çünkü aynı şekilde devam edecek. Kafanıza takılan bir şey olursa videoyu geriye sarıp buradaki sıralara bakabilirsiniz. Başlangıç önemli. Başlangıçta bakın şuradaki beyazı yaptıktan sonra bir ilmek kırmızı, daha sonrasındaki ilmeğim buradakiyle denk gelmesi gerekiyor. İkinci ilmek beyaz oluyor. Bakın bu şekilde devam edecek. üç kırmızı bir beyaz sıramı tamamladıktan sonra bir sıra dümdüz kırmızı ile öreceğim ve beremi istediğim boyuta gelene kadar örüp tamamlayacağım. Hemen buradan ördüğüm berenin santim ölçüsünü de paylaşayım. Daha sonrasında e, tepe bölümünü birlikte yapacağız. Bakın şöyle baktığımızda on sekiz santim uzunluğunda ördüm. Lastik dahil değil, kırmızı bölümden itibaren on sekiz santim örmüş oldum. Eksiltmelere kadar gelelim. Daha sonrasında eksiltmeleri birlikte yapacağız. Umarım anlaşılmıştır. Bakın şöyle detaylıca buradan da göstereyim. Bakın hep V'ler bu şekilde denk gelmesi gerekiyor. üç kırmızı bir beyaz yaptıktan sonra bu şekilde zaten denk geliyor. Şimdi beremizi istediğimiz boyuta gelene kadar örelim. Gösterdiğim şekilde beremizi örüp tamamladıktan sonra şimdi artık tepe bölümünün eksiltmelerini başlayacağız. Ben yetmiş iki ilmek ile başlamıştım. Ee, bu yetmiş iki ilmeği sekiz eşit parçaya böleceğim için dokuz ilmek düşüyor her bir dilime. sekiz dilime. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Yani kaç ilmekle başladıysanız sekize bölün. Çıkan ilmek sayınız o, e, öreceğimiz dilim sayısını belirliyor. Şimdi yer belirleyicimin olduğu yerdeyim. Bakın hizasındayım. Ben toplam olarak dokuz ilmekte kesme işlemi yapacağım. Yani yedi ilmek düz örüyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmeğimi düz ördükten sonra sekizinci ve dokuzuncu ilmeğimi bir örerek kesme işlemimi yapıyorum. Bakın arkadan battım, ipimi çekiyorum ve kestim. Birinci kesme işlemimi yaptım. Şimdi yedi ilmek tekrar örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmeğimi ördüm. yedi ilmeğimi ördükten sonra sekizinci ve dokuzuncu ilmeğimi aynı anda örerek kesme işlemimi yapıyorum. Bakın bir dilimimizi bu şekilde oluşturmuş olduk. İkinci kesmemizi yaptık. yedi ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmeğimi düz ördükten sonra sekizinci ve dokuzuncu ilmeklerimi ikisini aynı anda örerek kesme işlemimi yapıyorum.
Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar gelerek kesme işlemlerimizi tamamlayacağız tepe bölümü için. Tekrar yedi ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmeklerimi yerleştirdim. altı ve yedi. yedi ilmeğimi düz ördüm. sekizinci ve dokuzuncu ilmeğimi aynı anda şöyle arkadan örüp kesme işlemimi yaptım. Şimdi bu şekilde yedi ilmek örüp sekiz ve dokuzuncu ilmeklerimizi keserek şu başlangıç yaptığımız hizaya denk gelene kadar devam edelim. Gösterdiğim şekilde eksiltmemi yaptım. Sıra sonuna kadar geldim. Bakın yer belirleyicimin olduğu hizadayım. Şimdi yine eksiltmelerimizi yapacağız. Bakın eksiltme yaptığımız yerler şöyle kendini gösteriyor. Şimdi bu ilmeğe kadar geleceğim. Burayı yine düz öreceğim. Bu iki ilmeğimi keseceğim. Yani size sayı vermem gerekirse bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz öreceğim. altı, yedi ve sekizinci ilmeğimi keseceğim. Birlikte başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeğimi ördüm. Şimdi bakın eksiltme yaptım. Burayı saymamıza bile gerek yok aslında ama yine de dediğim gibi. Şimdi bu eksiltme yaptığım ilmeğin hemen önündeki iki ilmeği, bakın şu iki ilmeği şöyle yakın göstereyim. Şu kestiğimiz ilmek önündeki ilmekle birlikte örüyorum, kestim. Tekrar diğer kesme işlemine kadar örmeye devam ediyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmeğimi ördüm. yedi ve sekizinci ilmeğimi kesiyorum. Bakın neye göre? Bakın hemen burada alt sırada yapmış olduğum kesme işleminin olduğu yere geldim. Önündeki ilmekle birlikte ikisini aynı anda ördüm ve kestim. Bu şekilde kese kese tepe bölümünü tamamlayacağız. Şimdi yine bir sıra aynı şekilde gidip gelelim. Bir üst sıraya yine çıkmayı göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeğimi düz ördüm. Düz ördüm geldim. Eksiltme yapacağım yere kadar. Bakın eksiltme yaptığım yerin önündeki ilmekle birlikte ikisini aynı anda örüyorum ve kesiyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Yine yer belirleyicimin olduğu yere kadar. Sıramı tamamlayıp eksiltmemi yaptım. Yine yer belirleyicimin olduğu hizadayım. Şimdi bu sırayı da göstereceğim. Daha sonrasında mantık hep aynı şekilde ilerleyecek. Eksiltme yaptığım noktaya kadar geleceğim. Önündeki iki ilmeği öreceğim. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ördüm. Eksiltme yaptığım ilmeğin önündeki ilmek ile birlikte ikisini aynı anda ördüm, kestim. Bakın bu şekilde. Kestikten sonra devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ördüm. altı ve yediyi kesiyorum. Bu şekilde kestim. Eksiltme yaptığım ilmeğin önündeki ilmek ile birlikte ikisini aynı anda örüp bu şekilde kesme işlemlerimizi tamamlayalım. Tepe kısmında bu şekilde toparlamış olacağız. Gösterdiğim şekilde tepe bölümünü keserek tamamladım. En son kaç ilmeğim kalmış hemen söylemek istiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı ilmeğim kalana kadar kesme işlemini yapmış oldum. Yeterli geldi, artık dönmüyor çünkü şişti. Şimdi tepe bölümünü büzdürebilmek için şu ipimi biraz kestim. Şöyle yün iğnesine ipi yerleştiriyorum. Şişteki ilmeklerimi iğneme toparlayacağım. Bakın bu şekilde kalan ilmeklerimi iğneme alıyorum. İğnemden de ipime böyle geçirdim. Bu ilmeklerimizi de şöyle çevirdim bakın. Hepsini topluyorum. İğnemden geçirdim. Bakın şöyle tepe bölümünü büzdürdüm. Şöyle de göstereyim. Bakın tepesi gayet güzel oldu. Büzdürdükten sonra bu ipi şöyle iç kısmına atıyorum. Tepesine zaten pompon yapacağım. Bakın şöyle iç kısmına attım. Şöyle ilmek aralarından bu ipi buraya sabitliyorum. İlmek aralarından geçirdim. Bu ipimi şöyle fazlalığı keseceğim. Pompon da yapacağım için pomponla birlikte bağlarım. Sıra geldi pomponumu bereme sabitlemeye. Ben pomponumu hazırladım. Pompon yapmayı yani hemen hemen herkes biliyordur diye düşünüyorum. O yüzden ayrıyetten göstermedim. Şöyle pompon yapma aparatı var bende. Şu boyu kullanarak yaptım. Gayet güzel oldu. Şimdi bu pomponda ipimiz vardı bu şekilde. Bu ipi şöyle beremin ortasına yerleştiriyorum. Şöyle pomponumu tepesine yerleştirdim. Diğer ikinci ipi de iğneme yerleştiriyorum. Şöyle yerleştirdim. Bunu da iç kısmına çekiyorum. İç kısmından düğümümü atıp pomponumu sabitleyeceğim. Evet, iç kısmından pomponumu da düğümleyip sabitledim. Bu şekilde beremizi hazırlamış olduk. Bence gayet güzel, kullanışlı bir bere elde etmiş olduk. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.